Karnımızdan korumalım. için ellerinizi gözlerce yumak lazımdır. Sizin feksi elemen lazımdır. Gözlerinize, burnunuza, ağzınıza katiyen sizin feksi elememiş bulmak kadarındır. İnanırım ki siz de gün nargayla ona edip dünyanı koruyarak, özümüzü de koruyarak. Sen korumak için ellerimizi sabunla yumamalıyız. Bol bol vitamin ve pul maskamızı takıyoruz. Uşaklar, kanun elbiselerini korumak için numarayı ısrar etmek lazımdır. Kanun elbiseleri korumak için evden çıkmadan taşımayıp, evden maske takmalıyız. Elçiler takmalı. Eve sonra elimizi mütlak yumalıyız. Elimizi ispitlemeliyiz dünyanı korumak için özümüzden başlayak evde kalak. Evde kalanda dostlar, Özünüzü ve ailenizi koruyun. Elinizi süslemek unutmayın. Salam dostlar, kanlı virüsten necə qorumaq lazımdır? Ailemizi unutmayız. გელაძაელი. Оставайся дома. Stay at home for a health future. ქორონავირუსი გარეfte qal, amma dastlandan qalma. ეfte qal, შოყლანთი ღთუნ აალენიცი ხალხი ღთუნ. ეfte qal, ვეთენი ღთუნ ბიზა ყოლანლერ ღთუნ ეfte qal. გელა ცხა ქაბასკა თახა Virusdan qorbaqçı reptakalı. Asnar paravirusdan ehtiyatlı olun və ən birinci allergiyə yolub sonra dütəməyi unutmayın. Üç günlük karantin. ki korunmak korunma evde gaz sağlam Evde gaz aksiyasına biz de koşuruz. Koronavirüsem korunmak için evde, evde, evde kalırız.